Ünlü televizyoncu Acun Ilıcalı bu kez ne yapsa olmadı. Tuzak dizisi ekranlara veda ediyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. T V sekizde ekranlara gelen ve reytingleri düşük gelen Tuzak dizisi ne yapsalar tutmadı. Acun Ilıcalı dizinin ekranlara veda edeceğini açıkladı. Akın Akınözü ve Bensu Soralı Tuzak dizisinin planlanan final tarihi merak konusuydu. Ekran macerasına T V sekizde çarşamba günü başlayan dizi son olarak perşembe günleri yayınlanmaya başlamıştı. Başta yayından kaldırılması planlanan dizi için devam kararı alınmıştı. Tuzak dizisi için planlanan final tarihi de ortaya çıktı. Aytaç Çiçek'in yönettiği dizinin yeni bir değişiklik olmazsa yirmi altıncı bölümde ekranlara veda edeceği söylendi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.